Hepinize merhabalar, hepinize günaydın. İyi akşamlar, iyi öğleler. Artık hangisi de izliyorsanız bana günaydın. Kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Saçım darmadağın, saçımı hala ayarlayamadım. Kahvaltı hazırlarken de vlog çekeyim dedim. Yani bu birkaç gündür vlog çekmek istiyorum. Açı berbat, kusura bakmayın. Birkaç gündür vlog çekmek istiyorum. Ama her seferinde unutuyorum ya da bir şey oluyor, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. İnşallah kettle sesi çok gelmiyordur. Biraz uzaklaştırayım. Bugün vlog çekiyoruz. Uzun zaman sonra vlog çekiyorum. Bilmiyorum. Burada kesinlikle çekerim çekerim. Unuturum. %199. Çünkü %199 aynı. <laughs> Ne bileyim ya, bu aralar ben en son ne zaman video attım? Ağustos, Eylül o civarda. O da zaten şey, beni kim daha iyi tanıyor falandı. Vlog falan çok çekmedim herhalde. Çektiysem de herhalde hiçbirini şey yapmadım. Editlemedim. Olabilir. %100 editlemediğim videolar da olabilir. Acı biber var mı ya? Öyle yani. Bu aralar yoğun da değilim. Çeksem çekerim yani. Wow, iş kadınıyım işte. Bir 5 dakikam yok. Video çekebilecek vaktim yok falan da bir durumda yok. Ama nedense çekmedim bu aralar hiç. Çekiyorum mesela birkaç dakika. Sonra ne oluyor? Puh. Puh gitti. Unuttum gitti. Sonra başka gün tekrar. Başka gün yine tekrar, yine tekrar, yine tekrar. Bu arada ablam da çok hasta. O yüzden birkaç gündür çekme planım vardı. Ablam hastalığı girdi araya. Geçmiş olsun dileklerinizi. Şimdiden teşekkür ederim. <laughs> Bağırsaklarında bir sorun çıktı. Bayağı bir zorladı. Öncesinde de olmuştu böyle ama tabii öncesi daha kötüydü. Yani ambulanslık olmuştu. Allah'ım o günleri tekrar yaşatmasın. Hiç kimse için, düşmanıma bile yaşatmasın. Öyle şu an iyi. Birkaç gündür toparlamaya çalıştı biraz kendini. Yani toparladı sayılır. Bugün iyi. Sus artık. Bugün daha iyi. Kahvaltı hazırlayacağım. Biberli yumurta yapacağım. Meloş'u da şeye gönderdim. Sıcak ekmek, sıcak simit ne varsa toplasın gelsin dedim. Valla bayağıdır sıcak ekmek yemiyorum sabahları.
Zaten biz çok ekmek yemiyoruz yani. Önceden bilenler, izleyenler varsa ya da beni tanıyanlar, biz ekmek çok tüketmiyoruz. Ama bu aralar nedense ekmek tüketiyorum. Buranın ekmeğine mi alıştım artık, ne oldu? Normal Cizre'nin ekmeği yani benim Konya'daki yediğim ekmeklere göre berbat yani. Tabii nimete berbat denmez ama yani ekmek kalite olarak hani şey hamur böyle içi hamur. Bizim orada böyle ya bunu yiyenler bile böyle çıtır, dışı çıt çıtır, içi bomboş ekmek, makine ekmeği. Bizim orada genellikle o hani kara fırın dedikleri işte içi dolu olur, makine ekmeği yani normal elektrik şeyde fırınlarda pişenlerde makine ekmeği. Ama o ekmek kadar güzel hiçbir ekmek yok yani, tartışmaya kapalı yani. Ben o ekmeği her memlekete gittiğimizde o ekmekten çok aşırı çok yiyorum ben. Böyle o kadar çok konuştum ki konuşmayı özlemişim. Yemin ederim ha.
Bu gece
Herkese selam tekrardan. Biz şu an dışarı çıktık.
bir gün.
Bir yürüyüş yapıp şey alacağız. Eşofman giydim. Üstüme bir sivit. Bir de kot ceket giydim. Bugün hava
Diyorum. Hani giyip çıkabilmek için. Abla esniyorum, onu bile çekmezsin ya.
çekeriz, çekeriz. Hepsini çekeriz.
Neyi çekeceğim ben? Oldu olacak evdeki. <laughs> Çok kötüyüz ben, korkun benden.
<laughs> Bu kadar. Herkese tekrardan merhabalar. Biz gezdik, dolaştık. Karnımız o kadar acıktı ki.
Anne bu ne oluyor anne?
Efsane bir açlık çekiyoruz şu an. Hepimiz acımızdan ölüyoruz ve eve koşarak eve gidiyoruz. Alışveriş yaptık.
Açlık acısı çekiyor.
Alışveriş yaptık.
Açlık acısı çekiyor.
<laughs> Alışveriş yaptık. Bugün menümüzde hamburger var. Patates, dondurmuş patates aldık. Patates kızartacağız. Ondan sonra yanına kola. Sarımsaklı mayonez aldım.
Abla abartma biraz.
<laughs> Favori sosum.
Anlatma yeter
<laughs> Şimdilik eve geçeceğiz. Zaten çeker, hani yaparken de çekeceğim ben. Evet, kahve içecektik ama maalesef acıktık, artık kahve içemeyiz.
Hayır, kahve Mirangil'i falan görünce oturup sohbet ettik derken çıkamadık.
Aynen. Aynen, kahve içecektik normalde ama Miroş gördük. Doğa balığıyla biraz oturduk ettik.
Ay karnım ağrıyor.
Şimdi eve geçiyoruz.
Yavaş biraz.
Onlarla ilgili.
Ay yorulduk arkadaşlar. Son poşeti de aldım. Eve gidiyorum artık.
Ay mandalım var. Ben siz yemek gelesiye kadar bari mandala boyayayım.
Kıpkırmızı oldu. Bak işte arkadaşlar, biz bu evde köle zavrayız. Bak. Prensesin düşündüğü şeye bak, diyor ki.
Çeksene beni. Çek. Dur dur. Dur çek. Çek. Nereye bak, çek bir de göster.
Anladın mı? Bak ben de burada. Bu arada size söylemeyi unuttum. Sufle yapacağım. Her türlü sufle yaparım. Akşam da sufle yiyeceğiz.
Dondurmalı hem de.
Evet, dondurmamız da var. Şöyle güzel bir sufle yaparım. Fırında yapacağım bu sefer. Airfryer'de yapmayacağım. Fırında güveçlerim var. Güveçlerde yapacağım.
Ben şunu merak ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz. Şimdi biz eve geldik. Üstümü değiştirdim. Bugün hamburger yapacağız. Böyle.
Ben ilgilenmiş olayım.
İki tane ekmek, hamburger ekmeği aldık. Biri susamlı, biri de susamsız. Ranch, ketçap ve bebeğim sarımsaklı mayonez. Bunları da marka gibi çıkardım buraya. Dursunlar. Bir tane fuistimiz var. Ablam midyat acur turşusu almış. Köftelerimiz var. Biz Meloş'a köfte yiyeceğiz. Ablama da şinselden yapacağım. Biraz domates aldık şöyle. Biraz böyle olgunlaşmamışlardan da aldık. Çok severim. Ve çekirdeğimiz. Bir de patates aldım. Onu da göstereyim. Airfryer'e attım hemen. Hazır olsun diye. Bir de bu ince patates çıtır çıtır. Ondan aldık. Alışverişimiz bu kadardı. Bir de ablam mandal aldı. Bir de toka aldık. Başka da hiçbir alışverişimiz yok. Tam
Açım aç.
İki şef.
Yemek istiyorum.
Ben şef, o Miço. Ya da ikimiz de şef olalım bugün.
Hiç olmuyor.
İkimiz de. Sen yardımcı.
Vallahi bugün ne olursam olayım ben yemek yemek istiyorum.
Melek çok acıktı. Ben de acıktım.
Aşırı acıktım.
Aç değilim desem yalan olur. Açlıktan çok kötüyüm. Ama
Yalan ki ne yalan olur.
bir 10 dakika
Bence yeter.
Şu an sufle yapıyoruz. Hızlandırıcı şekilde izleyeceksiniz çünkü biraz acelem var.